Siyasetten bahsederken sürekli olarak hukukun, adaletin, yargının artık tamamen ayaklar altına alındığını ve attıkları her adımın, muktedirlerden bahsediyorum, ülkeyi yönetmeye çalışan ama artık yönetme kapasitesini yitirmiş olan iktidardan bahsediyorum. Onların attıkları her adımın nasıl hukuksuzluk içerdiğinden yakınıyoruz. İşte özellikle de son dönemde daha geçen yılın Ekim ayından beri Cumhuriyet Halk Partili belediyelere işte kayyım atamaydı, şuydu, buydu, görevden almaydı, işte olur olmaz şeylerle suçlayıp, mesnetsiz iddialarla suçlayıp içeri tıkmakla devam ettiler. 19 Mart'ta bir darbe gerçekleştirdiler. Ekrem İmamoğlu'nu, yani mevcut Cumhurbaşkanı'nın ve mevcut iktidarın muhtemel en güçlü rakibi olarak ortaya çıkan, eski tabirle tebarüz eden, bariz bir şekilde ortaya çıktığı anlaşılan Ekrem İmamoğlu'nun elimine edilmesi. Hani yolun temizlenmesi, bir yol temizliği, bir mıntıka temizliği anlamında bir darbe yaptı. Ve bu darbe sürecinde 19 Mart'tan bu yana hukuksuzluğun mini bir para. Ama bir yandan da bunlara paralel olarak ya da simültane bir şekilde, eş zamanlı bir şekilde uluslararası çapta da hukuksuzluğun devam ettiğini görüyoruz. Zaten hani dünya ne zaman uluslararası hukuka birilerinin uyduğu bir yerdi ki diyebilirsiniz. Evet, haklısınız. Gücü elinde tutan bölgesel ya da küresel anlamda istediğini yapma hakkını kendinde görüyor. Ne Birleşmiş Milletler'in ilkeleri, ne kurallar, ne kaideler, ne uluslararası savaş kuralları, ne Cenevre Sözleşmeleri, ne bilmem karşılıklı imzalanan anlaşmalar ya da çok taraflı antlaşmalar ya da sözleşmeler. Hiç kimsenin bunlara uyduğu yok. Sadece güçlüler uymak zorunda ama güçlüler istediğini yapabiliyorlar. Ya da güçlülerin bölgesel olarak kullanmaya çalıştığı, kullandığı bir takım piyon devletler, ileri jandarma karakolları filan bunları istediği gibi yapıyorlar. En somut, en acımasız ve tarihteki en kanlı örneklerinden birini de 2023 senesinin Ekim ayından bu yana İsrail denilen haydut devlet sergilemek. Biliyorsunuz zaten işgal altında tuttuğu Gazze'ye paldır küldür dalıverdiler. Hamas'ın 7 Ekim 2023'te İsrail'de bir müzik festivaline düzenlediği saldırı bahane edilerek Gazze'nin bir ucundan girip öteki ucundan çıkmayı hedefleyen ve Gazze'lileri, yani Gazze'de yaşayan Filistinlileri adeta tarihten silmeyi amaçlayan bir harekat başlattılar. On binlerce insan, artık saymayı unuttuk neredeyse. On binlerce insan hayatını kaybetti. Çoluk, çocuk, genç, yaşlı, asker, sivil, gerilla, bilmem masum insan filan demeden bir tarafından girip öteki tarafından çıkmaya çalışıyorlar.
Henüz bitiremediler çok şükür ama hala o zulüm devam ediyor. Tam yayına girmeden önce bakın bir televizyonda bir haber filmi izledim. Ya binlerce insan bir yerde böyle açık arazide uluslararası kaynaklardan gelen yardım malzemesine erişmeye çalışıyor. Birbirini yiyor insanlar. Toz duman arasında. Çoluk, çocuk bir kap yemek, bir şişe içecek falan alabilmek için. Onların üzerine ateş açıyor İsrail. Düşünebiliyor musunuz? Karınlarını doyurma derdinde olan insanların üzerine ateş açan vicdansız bir rejim. Bu nasıl bir gözü dönmüşlüktür? Bu nasıl bir hukuksuzluktur? Ama hani dedim ya, cihan çapında, gezegen çapında hukuksuzluğun en somut örneklerinden birini sergiliyor İsrail. Şimdi bu hukuksuzluk yepyeni bir aşamaya evrildi. Daha doğrusu adım adım, dün de anlatmıştım. İşte önce Gazze'den başladılar. Ondan sonra Suriye'deki rejimi devirdiler. Zaten Irak'ta yapmak istediklerini büyük bir oranda yapmanın rahatlığı içindeler. Ama Suriye'deki rejimi de devirdiler. Artık yavaş yavaş başka ve daha büyük ve uzun süredir de planladıkları hedeflere yönelmenin peşindeler. Nedir o hedef? İran. Ta 1979'da İslam Devrimi adı verilen Şahlık rejiminin devrilip de Ayetullah Ruhullah Hümeyni önderliğinde gerçekleştirilen o devrimden sonra İran'da o rejimi rahat bırakmamanın çabası içinde. Kim? Amerika Birleşik Devletleri. 79'dan beri uluslararası ambargo ve tabii yandaşlarını da kattığı uluslararası ambargoyla İran'ı bir türlü deviremedi. Ve bir yandan da İran'a siz nükleer silah üretmenin hemen eşiğindesiniz gibi bir suçlamayı belki 186.923 kez yöneltmiş bir Amerikan rejimi var. Şimdi hani İran rejimi diyoruz ya, Molla rejimi falan diyoruz ya, Amerika'daki de o şekilde hani biraz da böyle kötücül bir içerikle Amerikan rejimi olarak adlandırılmayı hak ediyor. Şimdi bakın şu üç insanın, yani Donald Trump'ın, Netanyahu'nun, Benjamin Netanyahu'nun ve Ayetullah Hamaney'in, yani İran'ın dini liderinin en çok konuşulduğu dönemden geçiyoruz. Adını koyalım. Amerika artık İran'a bir müdahale için düğmeye basmış durumda. Hani biz İsrail'den gelen tehditleri, işte o ilk gece atılan 6 gün önce ilk gece atılan füzeleri, İran'dan İsrail'e atılan füzeleri, Tahran'da vurulduğu söylenen hedefleri, Tel Aviv'de, Hayfa'da, Kudüs'te filan vurulduğu söylenen hedefleri böyle televizyonun başında çekirdek çitleyerek, aa ne güzel parladı burası, aa bak buradan da bir alev topu çıkıyor, oo fena halde vurdular filan, bak bak füzeler havada uçuşuyor diye böyle bir film izler gibi izliyoruz ama işin arkasında adını gerçekten doğru koymamız gereken bir eylem var. O eylemde İran'a artık o öldürücü darbenin vurulması eylemi.
Ve bu eylem İsrail tarafından solo bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bunun arkasında Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail'in birlikte yaptıkları ve artık icraata geçmeye karar verdikleri anlaşılan plan var. Amerika Birleşik Devletleri ilk günlerde böyle biraz numaralara başladı. İşte ya İsrail işte ne yapıyor ediyor, dur bakalım barış da olması lazım ama ya biz İran'da zaten uyarmıştık. Ya onlarla zaten müzakereler gerçekleştiriyorduk. Bu nükleer silahları yapmayın, bak uranyum bilmem nesini işte bu kadar ilerletmeyin gibilerden böyle bir laf çevirme, laf gevezeliğine boğmaya çalıştı. Ama dün yaptığı açıklamalarla Amerika Birleşik Devletleri Başkanı dilinin altındaki aslında pek de gizleyemediği baklayı ortaya çıkarıverdi. Ve açıkça dedi ki biz Hamaney'i uyarıyoruz. Artık bu İran rejimine karşı bir şey yapmanın zamanı geldi dedi. Zaten biliyoruz bunu, yani malumunu ilan. Hamaney'in de gizlendiği yeri de biliyoruz dedi. <clears throat> Ve ona şu anda bir şey yapmayacağız, korkmasın. Ama sabrımızın da bir sınırı var demeye çalıştı. Şimdi bakar mısınız? Dünyanın en büyük eşkıyası sıfatını hak eden Donald Trump isimli herif. Çünkü hani hep diyorum ya, bazı insanlara da adam demek gerekmiyor. İşte herif demek lazım. Eşkıyadan niye adam diye bahsedeyim? Adam senin benim gibi insanlara denir. Donald Trump denilen herif kalkmış diyor ki ben başka bir ülkenin liderini, siyasi ya da ruhani, neticede İran'ı bir ruhani rejim yönetiyor. Bir İslam devleti. Başka bir ülkenin liderini öldürmeye karar verdim diyor. Ama şimdi yapmayacağım, korkmasın diyor. Onun zamanı gelir diyor. Ve rejimi devirme amacını açık açık ortaya koyuyor. Daha önce başka yerlerde yapmadılar mı? Saddam Hüseyin'e kafayı taktılar. Orta Doğu'da istediklerini yaptırmak istedikleri. Saddam Hüseyin efendi yıkıverdiler. Libya'da Kaddafi'ye taktılar kafayı. Kaddafi efendi yıkıverdiler. Suriye'de daha yeni, taptaze Beşar Esad'ı devirmeye karar verdiler. Bölgedeki başka güçlerin de yardımıyla. Yüzüm kızararak söylemek zorundayım. Ankara'nın da, Türkiye'deki rejimin yardımıyla da Beşar Esad'ı devirdiler. Sırada kim kaldı? Zaten bölgedeki başka önemli güçleri, Suudi Arabistan'ını, Katar'ını, Kuveyt'ini, bilmem nesini bir takım başka dalgalarla, başka bağlantılarla ceplerine koymuş durumdalar. Bölgede tehdit olarak kendilerine ta 79'dan beri tehdit olan İran rejimi kaldı. Şimdi artık onun, hani deyim tam yerindeyse, ipini çekmek durumundalar. Şimdi en başta başlığı nasıl atmıştık? Yurtta hukuksuzluk, dünyada hukuksuzluk dedik ya. Yurtta sulh, cihanda sulh sloganından mülhem. Cihandaki hukuksuzluğun geldiği en son nokta bu.
Hiçbir uluslararası kural, hiçbir uluslararası adap, uluslararası hukuk, kurallar, teamüller filan artık tamamen camdan dışarı atılmış durumda. Herif diyor ki ben gideceğim o rejimin başını da öldürürüm, o rejimi de yıkarım. Sonrasına bakarız. Sonra ne olacağı zaten malum. Suriye'de ne yaptılarsa, Libya'da ne yaptılarsa, Irak'ta ne yaptılarsa uzun yıllar sürecek bir destabilizasyon, yani istikrarsızlık dönemi ve oranın kaynaklarını sömürmek, zaten geçmişte de yaptıkları gibi Amerika'nın, İngiltere'nin, İran'ın da dünyanın en önemli petrol üreticilerinden biri olduğu gerçeği ortada. İran'da onca petrol kaynağı bulunurken, dünyanın petrol tedarikçisi durumundayken oraya çökmek son derece onlar açısından gayet mantıklı. Şimdi İran'a çökme senaryosu adım adım hayata geçirilmeye çalışılıyor. Şimdi bundan sonra ne olacağını tabii hepimiz merak ediyoruz. Bir kere somut durumun bir somut tahlilini yapmak lazım. Hani Vladimir İliç Ulyanov Lenin'den mülhem bu lafta. Somut durumun somut tahlili. Şimdi somut duruma baktığımızda ortada şu anda bir hava muharebesi var. Yani İsrail'in bir yandan füzelerle bir yandan da muharip uçaklarla gidip belli hedefleri bombalamak suretiyle gerçekleştirdiği, İran'ın da bunlara zaman zaman işte intihar dronlarıyla ama daha çok da onların bir uçak kapasitesi yok. Yani Tahran'dan uçak kaldırıp da İsrail'e kadar gidecek bir hava gücü kapasitesi yok. Zaten yıllardır yok böyle bir kapasitesi. Onlar daha ziyade füzelerle, işte uzun menzilli füzelerle filan mukabele ediyorlar, karşılık veriyorlar. İran diyor ki biz çok önemli, çok iyi füzeler geliştirdik. Daha bu gördükleriniz hiçbir şey değil. Biz size istediğiniz yerinizi vururuz filan diyorlar. Ve günlerdir yayılan haberlere baktığımız kadarıyla, haberlerden anladığımız kadarıyla da Kudüs'te, Tel Aviv'de, Hayfa'da, orada, burada İsrail'in bir takım stratejik tesislerini, binalarını filan vurdukları da beyan ediliyor. Şimdi beyan ediliyor diyorum. Buradaki kuşku payını da bırakmak lazım. Her zaman söylemişimdir. Savaşta savaşan tarafların merkezlerinden yapılan açıklamalara itibar etmemek gazeteciliğin birinci kurallarından biri. Herkes savaşırken, çünkü orada sahada ne olduğunu da bağımsız kaynaklardan tam olarak teyit edebilmemiz mümkün değil. Herkes ben rakibe daha fazla hasar verdim, benim vurduğum yumruk daha fazla yaraladı, daha fazla kan döktü filan gibi açıklamalar yapar. Dolayısıyla onların iddiası diye vermek durumundayız.
Bağımsız gazeteciler olarak. Angaje olmak istiyorsanız aslanım İsrail ne güzel vurmuş, bir daha da vursun filan diye kenardan alkış tutmak isteyenler ya da yaşasın İran, koçum be aslanım İran ne güzel vurmuş, Allah'ın cezası İsrail'e dersini vermiş diye alkış tutan insanlara da gazeteci filan demiyoruz zaten. Onlar da öyle goy goycu filan diye bir sıfatla anılmayı hak ediyorlar. Şimdi sahadaki duruma, daha doğrusu tam olarak ne olduğuna odaklanın. Füzelerle birbirlerini vuruyorlar ama nereye kadar? Nereye kadar gidecek? Şimdi İsrail'in de İran'ın da sonsuz bir füze kapasitesi olduğunu sanmıyorum. Yani füze dediğiniz şey, yani bilmem kaç kilometre öteye fırlatılan füze dediğiniz şey öyle bilmem konserve fabrikasında türlü konservesi ya da ne bileyim işte barbunya plakisi falan üretilir gibi tak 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 üretim bandından çıkmıyor. Ya da gazoz fabrikasındaki şişeler gibi böyle pıtır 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 üretilip de günde bilmem kaç bin tane üretilmiyor. Bunların da belli bir kapasitesi var, üretim kapasitesi var. Bir de bunun ham maddesi söz konusu, son derece karmaşık formüllerle üretilen. İşte bunların fırlatıldığı rampalar, tesisler, elektronik sistemler, izleme sistemleri vesaire. Öyle çocuk oyuncağı değil bunlar. Yani bilgisayar oyunundaki gibi sonsuz füzeniz yok. Bilgisayar oyunlarında bile herhalde sonsuz değildir. Bir yerde bir cephanenin sayacı vardır, orada biter filan. Şunu demeye çalışıyorum. Böyle sürekli havadan birbirlerine füze atarak gitmez bu iş. Başka bir şeyler olması beklenir. Yani beklenir değil. Hani ummuyoruz ama başka bir şeyler olabilir. Ne olabilir? İşte onu merak ediyoruz. Acaba birileri bunların bu kapasitesine yardım ederek bunun böyle sürmesini sağlarlar mı? Birileri derken kimler geliyor aklına? İsrail'in tedarikçisi belli. Amerika Birleşik Devletleri. Belki el altından başka batılı güçlerde, çünkü onların öyle sahtekarlıkları var. Kınar gibi gözüküp arka planda da destek verebilirler. Bak en başta İngiltere, Fransa, Almanya filan, onlardan kuşkulanmak lazım. Onlar da ya bak olmuyor ama bak siviller de ölüyor, zavallı bilmem Gazze'liler filan deyip bir yandan 2023'ün Ekim'inden beri İsrail'e alkış tutuyorlar ve zımnen de yardım ediyorlar. Bunu bir kere kabul etmek lazım. Herkesin bildiği bir şey bu. Amerika Birleşik Devletleri de herkesin bildiği bir şekilde İsrail'e en azından hani kendisi füze fırlatmasa dahi istihbarat desteğiyle gerek havadan, gerek işte uydudan, gerek işte bilmem Türkiye'deki dinleme, izleme, istihbarat tesislerinden, üstlerinden filan gereken desteği çatır çatır sağlıyor. Bunu bir kere biliyoruz. Şimdi korkulan şey şu ve yavaş yavaş da gelmekte olan şey şu. Nedir? Amerika Birleşik Devletleri artık bölgeye ciddi bir güç yığınağı yapmak üzere.
Mesela Nimitz diye çok ünlü bunların bir uçak gemisi var. Hatta o sınıftan, Nimitz sınıfından da başka uçak gemileri de var da onlardan birini Doğu Akdeniz'e doğru sevk etmiş durumda. Yani Amerika Birleşik Devletleri diyor ki ben nasıl ki daha önce Irak'ın devrilmesinde, Saddam'ın devrilmesinde o günler geceler süren roket ve hava bombardımanı desteğiyle yardım yaptıysam bölgeye, orada da esas saldırgan biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'ydi, destekçi güç İsrail'di. Herkes biliyor İsrail uçaklarının da Saddam Hüseyin'in Bağdat'ını bombaladığı filan dönemleri. Şimdi İsrail bombalıyor gibi gözüküyor. Amerika'da perde arkasından yardım ediyor gibi gözüküyor ama artık Amerika, Trump'ın açıklamalarından anlıyoruz ki bizzat kendi uçaklarını uçak gemilerinden ya da Körfez'deki müttefiki olan üslerden, işte Birleşik Arap Emirlikleri'ydi, işte şuydu buydu, oradaki üslerden, Kuveyt, Muveyt gibi ülkelerdeki üslerden kaldırarak bizzat İran'ı vurma harekatına katılacak. Ne zaman başlayacak bu? Onu bekliyoruz. İnşallah başlamaz ama bunun olacağı gerçek gibi bir şey. Bir de biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin o donanmasının önemli bir roket füze kabiliyeti var. Cruise füzeleri dedikleri işte güdümlü füzeler, uzaktan işte elektronik sistemlerle yönlendirilen şeyleri var, füze kabiliyetleri var. Zaten Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en karmaşık, en ölümcül askeri uydu ağına da sahip. Yani yukarıdan gözlüyorlar. Orada işaretleme yapıyorlar. Ondan sonra da o sistemleri, füze sistemlerine o işaretleme üzerinden koordinatlar verilip gidip gümbür gümbür vuruyor. Bunu engel olmak mümkün değil. Yani işte bu konuda en gelişmiş sistemleri olduğu söylenen İsrail, hani hep övünüyor ya, işte demir kubbe varmış da, hani bir sanal kubbeden bahsediyoruz. Füze gelirken havada onu yakalayıp da vuruyor, bilmem etkisiz hale getiriyor. Gördük ki mümkün değil. Yani en mükemmel böyle hava savunma sistemine sahip olduğu söylenen ülkelerden biri İsrail bile bunu yapamadı, beceremedi. Çünkü yoğun bir bombardıman yaptığınız zaman işte adam gecede bilmem kaç yüz tane füze atıyorsa sen kaç tanesine yetişebileceksin? Öte yandan İran'a baktığımızda da İran'ın zaten böyle bir savunma sistemi yok. Bunu geliştirecek kapasitesi yok ya. Zaten yıllardır her anlamda ambargo altında. Onlar sadece atış yapabiliyorlar dışarıya. Bir de işte böyle uçak savar şeyleri falan var herhalde, sistemleri var. Görüyoruz bazen Tahran bombalandığı zaman oradan çatır çatır bir uçak savar ateşi var. O askeri literatürde Irak Savaşı sırasında öğrenmiştik. Triple A dedikleri anti-aircraft artillery dediğimiz, yani uçak savar topları.
AAA diye kısaltılmışı. İşte onlar vasıtasıyla gelen füzelerin bazılarını avlamaya çalışıyorlar havadan düşmeden falan filan. Ama bu böyle gitmeyecek. Belli ki Amerika artık çok daha tayin edici bir şekilde hava taarruzlarını İsrail'e destek vermek amacıyla başlatacak. İşte o aşamada ne olacağı önemli. Hepimiz biliyoruz, günlerdir konuşuluyor. İran'ın işte Fordo mu öyle bir bölgesinde bir nükleer üretim tesisinden bahsediliyor. Hani o nükleer silah elde etme kapasitesinde kullandıkları ya da o faaliyet çerçevesinde kullandıkları bir tesisten onu vurmaya çalışıyorlar filan. Şimdi kıyamet senaryosu filan dedikleri senaryoları aklımıza da getirmek zorundayız. Acaba İran artık hani başka bir çıkış yolu olmadığını anlayınca o kıyamet senaryosu için o ölümcül düğmeye basıp da nükleer silah kullanabilir mi? Eğer varsa elinde. İran yok diyor ama bir yandan da yani varsa bak kullanırım gibilerden de parmak sallıyor. Ona mukabele etmek, ona karşılık vermek amacıyla acaba İsrail'de elinde olduğu bilinen, artık herkesçe bilinen nükleer silahlarına başvurur mu? O zaman işte hani o bölgedeki ülkelerden biri olarak bizim de uykularımızın kaçacağı ve canımızın yanacağı gibi bir gerçek var. Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Bu niye önemli? Bunu unutmamak niye önemli? Bu savaşı böyle kenardan sanki hani onu kına buna şey yap ama işte akşam geç televizyonun karşısında seyret, bir iki telefon görüşmesi yap filan gibi böyle izlemek lüksüne sahip değiliz. Eğer felaket senaryosuna doğru bölge hızla gidiyorsa, ki gidiyor, ve sonunda da aklı hayale gelmedik sonlar bizi bekliyorsa ya da öyle bir ihtimal varsa bizim herkesten çok çabalamamız lazım. Ve bunu da öyle kuru şeylerle, demeçlerle filan yapmak mümkün değil. Bunun için de bizim